Ben sallandım, biraz da keçi sallansın dedi. Salıncağa koyduk. Evet, İloş sıkıldı. İloş iniyor. Keçi sallanmaya devam ediyor. Salla ama çok hızlı sallama, tamam mı? Yavaş yavaş salla. Yazık ona. Ona yazık, yavaş yavaş salla, tamam mı? Umay, bırakır mısın o parkın kedisi? Parkın kedisi o, bırak. Tutturdu bu kedi buradan gitsin diyor, oyuncaklarımı elliyor diyor. Bir tanesi kendi sallanmak yerine keçiyi sallıyor. Umay'cığım bırak onu. Kedi de inat çıktı, ısrarla gitmiyor. Helal olsun, kızımla başa çıktı.
Hayır.
Hadi otur, seni de sallasın İloş. İloş seni de sallasın. Kediyi mi seveceksin? Rahat bırak bence kediyi.
Hayır.
Bence kediyi rahat bırak. Bak gitmek istiyor anneciğim. Rahat bırak. İloş, Neko'yu indirelim mi? İndirmeyeyim mi? Tamam, uyusun o o zaman. Sen onu uyut o zaman tavşan.
Tamam sensin.
Tamam tavşan. Umay'cığım, onu bırakabilir misin? O parkın kedisi ama o burada yaşıyor. Buradan gitmez ki. Tam daha dokunmayacak oyuncaklarına.
Evine gitsin.
Evi burası onun. O parkın kedisi. Bak hüptirini yiyecek.
Git evine git.
Elleme bence. Hayır, bağırma ona. Bağırma. Korkutma.
Anne.
Korkutma. Neko sallanmaya devam ediyor.
Ya ben de gidiyorum.
Neko'yu indirelim mi artık? İndirmeyeyim mi? Ama Neko'nun inmesi lazım. Olmaz ki. Olmaz ki. Birazcık koşması lazım. Birazcık koşsun mu? Koşmasın mı? Peki sen bilirsin, koşmasın o zaman.
Ben sallayacağım.
Sallayacak mısın? Sen ne yapıyorsun?
Yapboz yapıyorum.
Yapboz mu yapıyorsun? Sen bugün sabah kaçta kalktın Umay?
İşte.
İkide mi? Erken bir saat değil mi? Abla günaydın. Uyanmış abla. Abla uyanmış. He?
Yok ya, iyiyiz biz böyle. Evet, parktaki komşularımız uyanmışlar. Günaydın dedik onlara da. Hadi biraz koşsun, indirelim de. İndirmeyelim mi? Tamam, sen bilirsin. Biri parkın bir tarafında, biri parkın bir tarafında Neko sallıyor. Kendileri eğlenecekler sözde. Sabah saat yedi. Harika bir saat. Parkta kimse yok. İndireyim mi? Tamam. Şimdi Neko'yu indiriyoruz. Dur aşkım. Gel. Nekoş. Buradan gel aşkım. Şunu tut sen. Şunu yukarıda tut, ben indireyim.
İndir.
Gördün mü?
Gördüm.
Gördün mü? Aa, çarpma ona. Canı acır. Canı acır. Canı acır. Ne koş. Koşalım biraz. Biraz koş. Neko koş. Koş, sen de koş. Neko da koşsun. Koş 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 koş. Neko. Koş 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 koş.
Kaç kaç kaç.
Koş koş. Saklambaç. Neko saklambaç. Neko saklambaç. Ay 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 saklambaç. Koş Neko. Neko koş, saklambaç. Ay ay. Kim hızlı koşacak? Kim hızlı koşacak? Kim hızlı koşacak? Neko mu hızlı koşacak? Koş Neko. Koş Neko. Aa, hadi saklanalım Neko'dan. Bir, iki, üç, dört, beş. Neko bizi bul. Ah, buldu. Neko bizi bul. Bir, iki, üç, dört, beş. Neko bizi bul.